Dakik olmak hayat kurtarır derler. Peki sizce de öyle mi? Bu soruyu sormamın nedeni 2005 yılında Japonya'da yaşanan bir kazaya dayanıyor. Bir tren kazası aslında bir hata zincirinin sonucu olarak 107 kişinin hayatına mal oldu. Düşünün, sadece 90 saniyelik bir fark. Bu kazaya neden olan faktör dakik olmalıyız baskısıydı. Amagasaki tren kazası Japonya'nın Kobe kentinde meydana geldi ve tüm dünyanın dikkatini çekti. 90 saniyelik bir gecikmeyi telafi etmeye çalışan makinist hızını arttırarak treni bir felakete sürükledi. Bu durum ilk defa yaşanan bir şey değildi. Aynı tren şirketi daha önce de kazaları örtbas etmeye çalışmıştı. Yani bu kazada aslında bir hata zincirinin sonucu vardı. Zaman baskısı hız tutkusuyla birleşince felaket kaçınılmaz oldu. Kazanın ardından yapılan araştırmalar trenin hız sınırını aştığını ve makinistin şirketin gecikmeye sıfır tolerans politikasına aşırı şekilde odaklandığını ortaya koydu. Şirket, iş güvenliği ve çalışanlarının sağlığı yerine zamanında gitme politikalarını ön planda tutuyordu. Oysa trenin hızını artırmak o kadar da masum bir hareket değildi. O kadar hızlandı ki sonunda kontrolü kaybedip raydan çıktı. 107 kişi hayatını kaybetti. 500'den fazla insan yaralandı. Kazadan sonra yapılan soruşturmalarda tren şirketinin daha önce benzer kazaların raporlarını gizlediği ve olayları örtbas etmeye çalıştığı ortaya çıktı. Bu olay sadece bir insan hatası değil, aynı zamanda bir sistemsel hataydı. Birçok insanın hayatı, şirketin politikalarının ve bireysel hataların sonucunda kayboldu. Dakikliğin gerçekten bu kadar önemli olup olmadığını sorgulamamız gereken bir durum ve zamanın nasıl bir felakete yol açabileceğini hatırlatan başka bir büyük trajedi de var. Hangi ünlü olaydan bahsediyorum? Tahmininizi yorumlarda paylaşın.